Ne yapayım oğlum, sigara içtim.
Sağımda da 3 kişi var. Bu tam dibimizdekiler nereye gitti ya? Onlar mıydı?
Bizim burada 3 kişi. Şuraya.
Allah!
2 kişi de senin tepende ha.
Nerede benim tepemde? Heh, gördüm.
Bir de stadyuma gitti.
Hala sana doğru geliyorum.
Tamam. Ben şu an gayet iyi bir vaziyette olduğumu düşünüyorum sadece.
Düşünüyorum.
Çok da emin değilim. 8.
Efsane replik ya. Kaça gidiyorsun? 8.
Kaç yaşındasın? 8.
<laughs>
Ben de geliyorum size doğru.
Onda ben en çok şeyi seviyordum ya.
UMP'ye geçeyim ya.
Beyninin %98'ini aldıran adam vardı onda.
Şu arkamızdakiler nerededir acaba? Oğlum 8x çok kötü ya. Mercek gibi ovalliği var ya, ayar ediyor beni. Beynim sulanıyor onunla bakarken.
Ben bir çatıya bakayım ya. Çatıda ne oluyor?
Çatıda hiçbir şey yok.
Yok, adam bakacağım ya.
Ha, adam bakacaksan o ayrı mevzu da. Orada hiçbir şey bırakmadım. Ne varsa öğüttüm.
Aha. Şeyde adam.
Nerede?
Stadyumda üst katta koşturuyordu.
İşaret. Biri de şu taraftaydı da.
Sağ
Sağdan ses var.
taraftan ses geliyor.
Aynen geliyorlar. Oraya da 3 kişi indiydi. Yan binada. Gizem'in çıktığı binada.
Gördüm.
Bakıyor.
Tamam, bayıldı. İçeridekini de kaldırdı. Bence basalım.
Oğlum 2 kişiler lan. Hadi basalım.
Hayır, içeridekini baydım.
El bombası atayım mı üst kata?
Attım ben. Tamam. Bittiler.
Aa, bomba kendime geldi.
Az kalsın seni öldürüyordum.
Kulaklarım çınlıyor.
8x bıraktım.
Var bende. Şimdi stadyumdakiler bize bakacak ama.
Çiu. Baksınlar.
AK var. Bara pam param pam pam. Pam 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 param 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 pam param. M4 kullanacağım ya. Dipçik lazım bana. 6x var burada isteyene.
6x'i bu aldım ben ya.
Son istiyor mu bıraktım.
Ben alabilirim.
Şurada bir sıhhiye basayım kendime, hiç uğraşamayacağım.
Ben bir önceki eve geri döndüm.
Okey.
Dip şey var mıydı ya?
Ne?
Dikey. Hiç bakmadım ona.
Bakayım şuradaki adamda var mı?
Açılı var.
O da olur ya. Lazerden iyidir.
Şey, hafif tutamak da var.
Aha, o da olur. Bu amcaoğulları nerede?
Stadyumdaydılar da. Dipçik bulursanız alırım ya.
Adamlarda 2-3 tane vardı.
Ama göremedim ki. Bak dikey var burada.
Alayım onu ya.
Bak burada dipçik var.
Nerede? Tamam geliyorum.
Bu amcaoğulları nereye kayboldu ya?
Valla onlar ya orada pusuyorlar, gelmemizi bekliyorlar. Ya da direkt alana koştular.
Ulan çantayı o et zannettim kırmızı kırmızı görünce ya.
Şu karşı hangara geçiyorum ben bir.
Tamam, alana gidelim bence.
O zaman okey, döndüm.
Alan uzak. Bunlar zaten gelecek birazdan. Araç var değil mi orada?
Bakacağım. Sizin bu tarafta yok.
Köfteci var.
Ha, köfte var.
Küfteci var şurada bir tane. Onlar da onu alabilir.
Bir yarım ekmek.
Yok oğlum, bizimki basketbol takımı şeyi.
Dur dur, buradayım buradayım. Atlayacağım aşağıya.
Bir sosisli o zaman.
Aynen.
Bir hot dog.
<laughs> Hayır, hot dog.
Hot dog. Los Angeles Lakers maçı.
Anam.
Ne oldu lan?
Tam adam mı o diye bakıyordum bir yere. Sen bayır aşağı inince dağa taşa baktım. Ay arkadaş. Yine aynısı oldu.
Senin o M24'e bir bakayım lan. Anasının gözü.
Senin istediğinden.
Benim istediğim altın M24 çıkmış.
Ne ara çıktı, benim hiç haberim yok.
Vay arkadaş.
Ne oldu? Abi yerden ses.
Önümüzde birileri var.
Bak, onu duydum da. Sağda. Tepede.
Şurada.
Tam şuradalar.
Tamam dur böyle. Allah! Biraz fazla heyecan yaptım galiba. Oo, havai fişek de atla. Acaba şu evler dolu mu ya?
Aa, şu evde var adam var. Arkamızdan araba geliyor iki tane.
Arkada. Alanda kaldık. Tamam bayıldı. Eyvah.
Ben de bayıldım.
Yapma bunu.
Gel ben kaldırayım.
Gözüküyor olabilirsin Gizem. Dikkat et.
Yok yok, gözükmüyor. Arkamızdan araba geliyor Talha.
Geçti gitti.
Arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Gördüm. Hemen cam basacağım.
Aha yapma ya. Yapma ya. Eğiltme ne senin ya. Alana girelim bence bir yerden.
Hadi küfteye. Küftelere.
Küfteci.
%100 at eti.
Yapıştır.
Bre susak.
Ya hep sıkacağım anda bayır aşağı iniyorsun ya.
Ketçap mayonez ister misin çocuk adam? Hala şu an çok pis kıskandım.
Diyorsun. O zaman belli oldu. Nazar değdireceğim. Keşke arabayla geri mi dönseydin? Onlar bizden önce gelecek bizim üstümüze.
Bunlar başkasıyla çatışıyor.
Aa bak başkasıyla
Oo.
Ah, biri flash attı.
çatışıyor. Tamam gitti bu.
Biri daha düştü. Çatıda var biri.
Çatıdakini gördüm. Şunu çekiyor.
Biri aşağı atladı.
Çekemedim.
Öldürdüm birini. Gizem gel. Dur. Oo vuruyorlar.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Şu arkadan da sıkıyorlar.
Gel böyle.
Kaldırabilir miyiz ya?
Kaldıramadım. Vuruyor. Biraz daha gelmesi lazım.
Tamam dur bir dakika.
Can basayım ben. Of vurdu beni.
Tamam.
Niye çıktın?
Vuracaktım. Rahatlatmak için.
Cam basayım dedin.
<laughs> Aynen.
Cam basıyordum. Sonra adamın baktım bize doğru hareketleniyor. Ben de korkutayım dedim. Ürküteyim dedim. Aa bomba geldi.
Ey bomba geldi.
Aha tutmadı. Tuttu. Cam bastım. Bir ayak sesi var ama.
Birileri koşuyor ama
Ben koştum.
Bir bomba flash geldi.
<laughs> hiçbir şey göremiyorum.
Bunlar da göremiyor Allah'tan. Sisteyiz.
Tamam gitti. Öldü.
Hepsi mi gitti?
Öldü öldü. Direkt öldü. Var ya adama dönmemle öldürmem bir oldu gibi bir şey oldu.
Aa buradaymış lan herif zaten.
He, aklım çıktı. Bir de duyamıyorum şeyden dolayı. Yediğimiz flash'tan dolayı.
Hadi gidelim.
Ama şey var mı ya? 9 milim. Benim biraz 9 milim almam lazım.
Bana da uzak silah lazım. Bu
Ben buradan 9 milim aldım 200 tane.
Tamam. Kar var bunda.
Arabaya gidin.
kar alırım.
9 milim azıcık alabilirim.
Atıyorum.
Bir 50 tane de olsa yeter.
Araba geliyor, araba geliyor.
Attım buraya.
Aa,
Ya baydım. <laughs>
Arkadaşı kaldı. Sen
Durdu. Bir dakika.
sis atayım mı size doğru?
Attım ben, attım.
Tamam.
Adama bakıyorum. Bak bakıyor orada.
Adam.
Bakıyor.
Aha gördüm. Gördüm.
Şeyin var mı Gizem? Bandajın.
var var. Hı hı, var.
O şey de yetişir herhalde. Kit de yetişir galiba.
Bir tane yedi. Oğlum daha kaç tane yiyeceksin? Ay anasını be.
Yapma ya.
Neredesin?
Yanındayım Gizem. Abi ben adama kaç kere daha vuracağım ya?
Ben de düşmemek için cam basıyorum şu an.
Ha, sis de gitti.
Sis gitti. Sis gitti.
Bende yok başka sis.
Areye. Tamam, cam basmasam zaten öleceğim.
Nereden sıkıyor?
Gördüm adamı. Arabaya binip gidelim mi yoksa devam mı?
O da gidecek herhalde de.
Bence gidelim. Çok vuruyor.
Aynen gidiyor da.
De. Hadi küfteye. Gitmiyor, durdu yine.
Çok da gitmedi aynen. Gidiyormuş gibi yaptı herhalde.
Ya ölürsek ölürüz ya, yanaşıyorum ben. Adam o kulübenin sağından bakıyor.
Bu niye çalışmıyor? Ulan Allah cezanı vermesin ya.
Şu kulübede adam.
Tamam, son kitimi
Orada.
Ben ona bir tane vurdum.
basıyorum. Son kitimi basıyorum.
Arabayı aldı. Gidiyor.
Ah. Tamam gidelim gidelim gidelim.
Düştü lan.
Aa, öldü.
Ohoho!
Helal olsun.
<laughs>
Benim hiç şeyim yok yalnız ha. Kitim yok.
Bende 3 tane var, veririm. Adamdan dur, zaten adamdan alırız.
Adamdan durup şey yapacak vaktimiz yok bence. Şu an çok vuracak.
Aa, aynen zaten öldük bence ya.
Onun arabasına binseydik keşke ya.
Neyse yetişirsin lan, yetişirsin. Enerji yok mu Gizem? İç iç fulle. Bende bandaj yok zaten.
Ben şu an full bandaj basıyorum. Hadi şunu da bas. Tamam.
O tepedeki araba inşallah öylesine bir arabadır.
İnşallah. Ama bir an önce alana gitmezsem ben öleceğim.
Çok da öylesine değil sanki.
Her yer dolu. Nereye duracağım ki?
Burada bir dur. Adam sağımızda.
Solumuzda adam var. Solda da var.
Tamam ben soldakileri dedim ya. Yanlış, yönünü yanlış söyledim. Ha, ben düştüm.
Sisin var mı?
Gel gel.
Benim üstümde var. Attım yere. Karşıdan sıkıyorlar.
Tamam onu dur aldım.
Gizem beni tut. Öldük ya, öldük.
Ay Allah nasıl ya?
Dibimize gelmişler.
Allah rahmet eylesin.
Dibimize gelmedi. Flash'ı Talha attı.
<laughs>
Kitim de yok ha.
Benim ölümde var. 3 tane.
Senin önüne <laughs> gelmem mümkün değil.
Ne?
Bende de bir tane var.
Şimdi buradakiler beni görmüyor. Buradakiler de görmeyecek. Burada var mıydı birileri? Vardı sanki.
Orada yoktu, o tarafta yoktu. Ben soldaki adamları görüp yanlışlıkla sağda dedim.
Yok muydu diyorsun? Aha geliyorlar.
Onlar önünde duracaklar ha.
Gelmeyin bana be. Gelmeyin bana. Görmeyin beni. Sis atıyor.
İçeride var.
Yol yaptı kendine. Allah.
Aha. Allah'tan bakmıyor. Dümdüz koşuyor.
He. Şimdi onu bunu geçtim. Ben bundan nasıl yiyeceğim? Ay anasını görme beni be ne olur. Beni görmesen ne olurdu yani?
Sağlı koş bence bunlar birbirleriyle uğraşırken.
Köfteciyi alıp mı gitsem diyorum şu an.
Hayır hayır hayır. Direkt dikkatleri üstüne çekersin.
Ama onu alıp şuralara gidebilirim bence.
O zaman dene.
Çünkü alana giremeyeceğim böyle. Şeyim de yok. Bunun da benzini yokmuş. Neyse artık benzin olduğu yere kadar.
Tamam. İyi, yine iyi yetti.
Tamam şu araya gir. <laughs> Arkana da bunu coverla, önünde de şey olsun aynen. Ben böyle demediydim ama.
Bu tarafta kimseyi görmüyor. Ben yok.
Şu bir V'ye bas bakayım şu silahtayken ya. Aa güzel.
Al sana bir de şöyle yapayım. Niye yapmıyor la J? J yapmıyor.
O yatarken yatıyorsun ya, ondandır belki.
Yatmıyor ki şu an.
Ha, ha. Abi çok güzel ya.
Arkamda varmış birileri.
Ha oradalar aynen. Hiç bulaşma.
<clears throat> Biri motorla geliyor. Şansımı ya.
Yat yere direkt.
Ama arkama açıyorum şu an.
Orada bir adam var.
Aynen o arkada da adam var bak. İki kişi. Önünde de adamlar var.
Yokum ben ya. Aha.
Hı hı.
Şunlar görecek beni de ondan korkuyorum.
Onlar sese dönerse sıkıntı. Bence hiç bulaşma.
Şu an alandayım. <laughs> Ama ne var ne yok etrafta görmüyorum. Neyse eve mi götüreceğim bunları, içeyim bari.
Oradaki adam yatıyor mu öldü mü ya?
Neredeki? Şu mu? Önümdeki. Aha geliyor. Tam şuramda.
Tam önünden geçecekler.
Neyse bunlar benim şey garantim olacak. Ya ikincilik garantim olacak ya birincilik. Alanda kaldı.
Ha, onlar alanda kaldılar. Hala alandalar.
Hadi artık bu alana düşmüş olmanız lazım ya. Şimdi düştü. Öldü. Gitti.
Kendini nasıl öldürdü lan o? Kendini düşürdü.
Alan al. Ha, bilemedim. Atlamıştır belki alanda canı azken.
Ha, olabilir.
5. 4'e 1 mi kaldım acaba?
5 kişi. Bence 3'e 1. 3'e 2 yani. Aha. En iyi zamanı bekle. Bekle, sağında biri daha var. O da onun arkasına geçsin.
Ha, alan geliyor zannettim lan ben şu alan sesini.
Yok yok.
Geri mi geliyor? Ne yapıyor o?
O ne yapıyor lan öyle? Ne bileyim. <laughs> Hah, ha evet. Şu an bunu vurabilirsin ha. Yerini öğrendi.
Alanda da değil. Şu alanda.
Hah, devam. Aha. Ya 2'ye 1 ya 1-1-1. Alan onlarda. Haydi.
<clears throat> Keşke bomba çekseydim ondan.
Aha!
Düş artık be. Kaç tane vuracağım sana daha ya?
Onu aslında M24'le deneseydin daha iyiydi. Alandasın. Alandasın, çok üstlerine gitme bence. Geliyor sağında. Aha, bu başkasıyla da çatışıyor. O da gelecek, sollu gelecek. Heh. Bir kişi kaldı. Artık sustum, bu saatten sonra sende. Sağında ayak sesi duydum. Helal be.
İşte bu. <laughs> Çok güzel oldu ya. Emiciğimin evladı.
Güzel oldu, güzel.
Huhu.
Kaç oldu lan? 2 hafta sonra 2000 mi? 3 hafta mı?
Vallahi. Ama bak.